Validem, hoş geldiniz.
Hatice'm. Güzel kızım benim.
Sultanım.
Mahidevran, Gülfem siz de hoş geldiniz.
Sağ olun sultanım.
Hoş bulduk.
Ne hoş olmuş burası.
Yemeği burada mı yiyeceğiz?
Evet validem.
Ben bu Frank usulünü çok beğendim sultanım.
Validem hünkârımız gelmeyecek mi?
Valide Sultanım, şöyle oturmak istemez misiniz? Hünkârımız da yoldadır.
Hünkârım.
Şeref verdiniz hünkârım.
Nereden getirdin bunu?
Venedik Sarayı'ndan geldi hünkârım. Bizzati Venedik Doçu'nun hediyesi.
Sana pek değer vermişler. Göz boyama niyetindeler besbelli.
Kafir yeni icat çıkarıyor başımıza.
Validem, Frank sarayları gibi olmuş.
Pek itina göstermişsiniz, elinize sağlık. Ama ben kendi sarayımda istemem aslanım, haberin olsun. Sedirimde önüme konan gümüş tepsilerimde yemekten gayet memnunum.
Pekala. Sizin hareminize bu usulleri sokmayız. Esas siz bu duvarı görmediniz galiba. Bakın. Hangi şark sarayında var böyle resimler?
Tövbe tövbe. Alimler, ulemalar görse ne der?
O kadarını İbrahim Paşa düşünsün. Haydi afiyet olsun.
Hünkârım, Kırımlı ressam burada. İçeride çalışıyor.
Öyle mi? Gelsin, onu bu resimden dolayı tebrik etmek isterim.
Hünkârım.
Gelsin. İbrahim Paşa, davet et gelsin, bir mahsuru yoktur. Böyle kaliteli sanat erbabı kolay yetişmiyor. Onları tebrik etmek lazım.
Leo, hadi gel yemek ye.
Yok, istemem.
Niye? Hasta mısın? Şşş, rengin sararmış, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Sultan Süleyman Han Hazretleri sizi sofraya çağırdı.
Oo, hünkâr çağırdı. Hadi bahşişi kaptın demektir. Leo Efendi. Hey, ne oldu? Taş kestin mi? Ha. Korkma, hünkârımız kelleni almaz, gönlünü alır. Ya korkma, yürü, yürü.
Hünkârım, size kıymetli ressam Leo'yu takdim ederim. Kendisi sarayımıza ışık ve güzellik nakşetmiştir.
Yaklaş Leo, gel.